Yine sohbet esnasında bunu görünce dediler ki ona ya efendim nereye gittin sen? Yani biraz geç kaldın, yarım saat kadar geç kaldın. Ya dedi bir halam vardı dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabasını ziyaret etmeyen bizden değildir deyince ben hemen gittim akrabamı ziyaret ettim, halamı ziyaret ettim. Onun dedi ihtiyaçlarını giderdim, onun duasını aldım ve ondan sonra sohbete geldim. Buraya tekrar sohbete katılıyorum. Gördünüz. Sahabe bu minval üzereydi. Şimdi bayramda aramazsın, seyranda aramazsın. Efendim akrabalık şeyi, hal ve ahvalini sorup soruşturmazsın. Ya nasıl iş, ben anlamadım ki bu işten. Hiçbir şey anlamadık yani. Oysa ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, değil mi, Müslümanın Müslümanın üzerindeki haklarından bir tanesi de, değil mi, budur, akraba ziyaretidir. Akraba ziyaretidir. Efendim 5 tane hakkı vardır Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birisi. Aksırdığı zaman elhamdülillah dedikten sonra yerhamukallah demesi. Selam verdiği zaman selamını alması. Efendim davet ettiği zaman davete icabet etmesi. Eğer akraban Müslümansa ziyaret etme hakkın da var. Akrabalık hakkı var. Komşuluk hakkı var. Müslümanlık hakkı var. Nasıl olacak peki? Hiç ziyaret etme, hiçbir şey deme, hiçbir şey sorma, etme, eyleme. Bunu bu şekilde olursa Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bunun hesabını sormaz mı bize? Elbette ki sorar. Onun için sevgili dostlar birbirimizi aramalıyız. Birbirimizin hayrına sebep olmalıyız. Birbirimizi efendim bu noktada akrabamız olması hasebiyle arayacağız. Müslüman olmamız hasebiyle arayacağız. Komşu olmamız hasebiyle arayacağız. Mesela sabah namazına kaldır. Eğer kardeşin kalkamıyorsa kaldır. Namazdayken sor, neredesin de. Hastayken ziyaret et, selamünaleyküm de, geçmiş olsun de. Ya eskiden ne güzel Osmanlı döneminde ne güzel vakıflar vardı, vakıflar. Vakıflar vardı. Karıncaları besleme vakfı bile varmış. Ya hastaları ziyaret etme vakfı varmış. Gidip hastalara moral veriyormuş eskiden büyüklerimiz. Bir çiçek götürüyor, bir şeyler hazırlıyor. Öyle efendime söyleyeyim hal ve hatırını soruyor. Selamünaleyküm diyor. Ve aleykümselam, geçmiş olsun diyor. Allah şifanızı versin diyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diyor. Ne yiyip ne içiyorsun? Çok iyi olmuşsun diyor. Eğer hastaysa ona moral motive ediyor. Psikolojisini düzeltmeye çalışıyor. Ha bugün çok iyisiniz efendim. Çok böyle güzel bir hal oldunuz. Osmanlı'da bunlar vardı. Biz onun nesliyiz. Öyle bir neslin evlatlarıyız. Akrabamızı soracağız, sevdiklerimizi soracağız, efendim komşumuzu soracağız. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yaptınız, nasıl geçti, bayramın nasıl geçti diyeceğiz sevgili dostlar. Bu nedir? Sevaptır. Sevaptır. Sevapları sırf efendim yaptığımız hayır hasenatla aramayalım. Kılmış olduğumuz namazla aramayalım. İlla ki namazdan sevap var. İlla ki yaptığımız hayır hasenattan sevap var. Bazen bir yetimin başını sıvazlamak bile kişinin efendim affına sebep oluyor. Ya bir akrabandan sebep sen cennete gider misin? Gidersin.
Ona efendim sorduğun zaman halin nasıl, keyfin nasıl, durumun nasıl, ne yaptın, bayram nasıl geçti? Bunları sormak çok güzel bir şey. Onun için sevgili dostlar ne olursunuz, ne olursunuz. Bayram geçse de şu günler son günde olsa yine biz efendim bayramdan sonra da şunu yapıyoruz. Aradığım zaman geçmiş bayramın mübarek olsun diyoruz. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Bunu da biz söylüyoruz yahu. Söylemiyoruz mu? Ya işte ulaşamadık, aradım seni ama bir şekilde sana efendim herhalde yoğunluktan sebep sana bir şey olmadı. Yani ulaşamadım bir noktada. Ama şimdi ulaştım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nerelerdesin? Demekte fayda var. Allah Azze ve Celle inşallah umursayan kullar içerisinde hepimizi ilhak eylesin. Son deme kadar inşallah vazifeyi Allah yolunda bu şekilde ihfayı Allah hepimize nasip eylesin, ikram eylesin, ihsan eylesin. Sevgili dostlar, Kurban Bayramı işte dedik ki etin bir kısmını kime vermiştik? Kime vermiştik? İşte efendim akrabamıza, eşimize, dostumuza, sevdiklerimize verecektik. İnşallah verdik. İnşallah o noktada efendim bir güzellik yaşadık. Bir kısmını kime verecektik? Fakir fukaraya tasadduk edecektik. Onlara kurban kesmeyen kardeşlerimiz varsa ulaştırmış olacaktık. Bir kısmını da ailemizde, sevdiğimizde efendim bir noktada efendim bu şekilde onlarla böyle bir ikram yapmış olacaktık. Böyle bir güzelliği yaşamış olacaktık. İnşallah olduk. Bundan sonraki günlerde de Rabbim Celle Celaluhu Celle Şanuhu hayırda, hasenatta, iyilikte, güzellikte yarışan kullar içerisine